Herkes çoktan ayrılmış. Rehberimiz öğle yemeği hazırlayacak. Ya da akşam yemeği, neyse işte, saat kaç bilmiyorum. Zihnim çok yorgun. Kaslarımdan bile daha yorgun.
Of, burada bir otuz bir patlatmalıydı.
Tam beklediğimden bile yaklaştık.
Neyse tamam. Oyun başladı.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ha bu Viktor rework'tan sonra bir şey oldu bu Viktor'a ya.
Yap.
Biz niye gidiyoruz bu arada? Kesin adamlar bizi bekliyor yani orada. Samira en önden gidiyor. Aha.
Oyunun kurallarını boş ver.
Adam E başlamış. Yanlış başlamış. Q başlasaydı çok fena dürterdi beni.
Merhamet yok.
Siz de hem pahalı hem geç gelen R P'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz R P farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap nokta com tam size göre. Bu. Hem T R hem de West sunucusunda R P satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve P U B G'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Biraz hasar yedik. Allah'ım yarabbim. Çok vuruyor a**ayım ya. Oğlum bu Viktor'a gerçekten bir şey mi oldu? Buff geldi herhalde rework'tan sonra.
Neden? Çünkü yapab...
Ben normal zorlanmıyordum hiç yani Viktor'a karşı. Ama şu an bu yeni Viktor'a karşı ne zaman karşıma gelse zorlanıyorum köpek gibi. Çok vuruyor yani. Hasar da almıyor o kadar.
Oyunun
Ellerini dojlamak zor değil mi kral? Yani ondan da değil ki. Yapma.
bitiyor.
Oğlum. Bak çok hızlı W C C'sine de sokuyor bu arada. Çok hızlı sokuyor adam. Çok hızlı sokuyor deyince de bir şey oldu. Neyse.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Tamam çık ya.
Dans edelim.
Kanka ikimiz de ölmeyelim bu adama.
Yani. Q atsam ölür mü? Ölmeyebilir. Q kalkan falan alırsa. Adam altı level oldu ya. Benim ben de altı olursam altı olduğum anda dalacağım ama şu an değil. Ya senin o... Ya altı level olmama da bir milyon var böyle. yüzde doksan dokuz X P'de kalmışım böyle. Mal mal bekliyorum çalıda.
Dostlarını yakın tut, düşman.
altı olmayı. Dik öldük ya. Adam yedi level oldu. A**ayım ne oluyor? Bu adama X P fazladan mı gidiyor? Ne oluyor? Ne çabuk yedi level lan.
Zevkle.
Ve attığı hasar da normal değil yani. Ben de Viktor oynayacağım ya.
Bunu sevdim.
Başka çare yok. Öldün sen ya.
Helal.
Ve kill'i Viktor aldı.
Ne o? Korktun mu?
Tamam, adam kötü oynadı. Umarım ölmez orada. Volibear'ı kesebilirler mi? Ultisi geldi onun.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ay. <laughs> Adam bir kere öldü F F yazıyor. <laughs> Aynen kanka. Üç kere E miskilik attın yine de dönüp öldü adam. Hangi elo bu? Vallahi hiç fikrim yok ama çocuğun iki Boromir ve hashtag'inde Phoenix var. Bu P H X şey değil mi?
Seçimimi
Holy Phoenix'in takımının kısaltması değil mi? Bilmiyorum, Türk ama bu da.
sadece aptallar tereddüt eder.
Cevap yok. Bunu ne yapıyor?
Dönüş yok.
Kessene şunu. Hmm, çok güzel bait kanka. Tebrik ediyorum seni.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Belaya hazır.
Kuleyi alır mıyım ya?
Bunu sevdim.
Evet. Aşkım hoş geldin. Alır mıyım? Harbiden aldım ha. Dur, yanlış tam oldu. Ya aslında hiç potu satmadan
Çünkü yapabiliyorum.
şöyle yapabilirim ya. Potu satasım gelmedi niyeyse. Normalde ayakkabı almazdım. dört K Gold'la base attık ya. Bayağı iyi. Aşkım nasıl gidiyor ders?
Sabır.
Allah kanon gitti lan.
Kurallarını bozma.
Ya şaka yapıyorsun ya. Aha.
Seçimimi yap.
Okey.
Hedefe doğru.
<laughs> Bok gibi nefret ediyorum hayattan şu an. Aşkım dayanman lazım. Direnmen lazım. Kuleyi aldık. Bunun V T atıyor amk. Kendi söyledi.
Katliam başladılar.
Bu gerçek mi? X dokuz Kayısı Turkish. Türkler anneni s- ne demek İngilizce'de? Çabuk çabuk, çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Hemen söyle, yazmam lazım bu ibneye.
Belaya hazır mısın? Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Evet. Bir de dog yazdım. Ne olur ne olmaz iyice bir şey olsun.
Demeyeyim mi? Dedim ama. Vallahi çok geç.
Bunu sevdim.
Master Yi'nin tipe bakar mısın?
Oyunun kurallarını boş ver.
Oğuz'un gameplay'e bak koyayım. Ulan Oğuz ya gerçekten <laughs> o ne? Ne yapıyorsun?
Yapabiliyorum.
<laughs> Ananı avradını. Oğuz uyan Oğuz. <laughs> Ananı. Ölme lan. W bas, W bas. Yok mu? Oğuz uyan Oğuz.
Hedefe doğru.
Şu an Rabadon daha mantıklı. yirmi beş yük M C varken.
Dönüş yok. Sadece aptallar tereddüt.
Sezon bitiyor, yeni hesap kas kasıyorum, böyle olmaz ki. Yeni hesap kasmıyorum.
Belaya hazır mısın?
Sadece diğer hesap o kadar çok lose streak'e girdi ki sıkıldım yani. Mentalim kalmadı o hesabı kasacak.
Bunu sevdim.
Oy Samira'ya bak. Lose almadım şu an henüz. Aşkım.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Sağ ol aşkım. Üçüncü winimiz. Bir otuz daha geldi. Türk'ün gücünü gösterdik diyebilir miyiz? Oy, atayım mı öyle başlık? Nunu'ya Türk'ün gücünü gösterdik. O zaman bu videoya da bir iki bin like patlatırsınız. Kardeşim yüksek elo istiyorsunuz. Yani aşırı yüksek bir elo olmasa da ev, ev Master Elo şu an sıfırdan hesap kastığımız için jaxres hesabını kasıyorum. Sıfırdan hesap değil de Zümrüt'e erimiş Diamond'dan. Şu anda Elo'su Diamond dört. Haberiniz olsun. Like atın. Destek olun videoya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bay. Bu çar elmastan düştü ya. Elmas iki, elmas iki, elmas üç falandı. Zümrüt bire kadar düşmüş. Erimiş yani. Ama hızlı çıkarız muhtemelen. Gel koçum buraya gel. Güzel.
Sadece aptallar tereddüt eder.
O nasıl değdi la? Tövbe estağfurullah.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Oy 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 oy, adam E'yi bile kaçırdı.
Dönüş yok.
Oo. Attığı flash'a bak. Geldim geldim, hadi hadi hadi. Oynayın oynayın. Oynasana. Oynasana za hadi. Kardeşim. Oynasana. Şu an ne yapıyorsun peki? Yengeç aldın. Bravo.
Kurallarımız bozdu.
Ya sen çok kötürüm bir oyuncusun ya. Yani oynasana benimle. Benimle oynasana. Oynasana oyun. Oynasana benimle. Oyna. Onunla ben benle oyna benle. Play with me. Pig. Pig. Dümdüz pig yani. Allah'ın domuzu ya. Bu arada pig domuz demek arkadaşlar. Bilen yoksa aranızda söyleyeyim. <clears throat>
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Dur bakayım, devam ederse geleceğim.
Ne oluyor amına koyayım. Flash'ı atmam lazım ya. Base atayım bence. Atmayayım mı ya da?
Seçimimi yaptım.
Adam son vuruş yapıyor. Attım base'i.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Okey. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir ara dog shit diyordu millet birbirine. Ben kullanmıyordum genelde pek ya. Ben çok hakaret eden birisi değilim yani. O yüzden benlik değil onlar.
Hedefe doğru.
Bu ne?
Dönüş yok.
Beraber mi pushlayacaksınız? Hmm.
Neden? Çünkü yapab... Oyunun kurallarını boş ver.
Bak şimdi mesela yani item alamıyorum abi. İtem alamıyorum. sekiz yüz altınım var. Yani mecbur şu an bir şeyler almam lazım. Gidip ayakkabı alamam yani. O yüzden böyle yapacağım.
Bunu sevdim.
Yıldırım asasına gideceğim. Bot bitirsen ne olur? Bot çok kötü. Yani on iki, on sekiz büyü nüfuzu falan veriyordu. on ikiye düşürdüler. O yüzden almak worth değil yani. A P lazım early game'de. Abi Nexus'unuz yıkılınca ne oluyor?
Belaya hazır mısın?
Kanka çok boş soru soruyorum. Sus artık ya. Yani komik de değilsin ki yani. Gram da komik değilsin. Komik olsam bir şey demeyeceğim ama.
Düşmanlarını gafil avla.
Vay amına koyayım.
Seçimimi yaptım.
Selamünaleyküm.
Sadece aptallar tereddüt eder. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Alamadık mı barikat? Yok. Çok basit katayla Akali kesmek.
Oyunun kurallarını boş.
Bayağı basit.
Dans edelim.
Yap.
Ama ya ananın a**ayım ama ya. Hadi Jinx. <laughs> Adam yanlışlıkla vurdu bu arada. Vallahi yanlışlıkla vurdu.
Bunu sevdim.
T R'deki en iyi oyuncular kim? Yayıncılar arasında. Sharon şey sayıl, sayılmıyor değil mi? E-sporcular sayılmıyor.
Belaya hazır mısın?
Gel buraya sen gel.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Sharon olabilir ya.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Sharon Mirza, Akali Akali oynayan var ya. Ananı s-
Hedefe doğru.
Dive atar mı acaba? O ne koyayım lan? Nereyiz bu? Niye hasar yemiyor ki? Allah Allah. Eleman sıfır hasar yani. Ne bu? Kararmadan falan mı? Dive atamazlar bence sana. Dur bakayım, deneyecekler ama.
Neden? Yapabilirim.
Kararmadan gelen shield. Hmm. Ama yani ne bileyim.
Dönüş yok. Oyunun kurallarını boş ver.
Yine de fazla yani.
Bunu sevdim.
İlk kulem bu, evet.
Belaya hazır mısın?
Altı kurtçumuz var. Alırım bence. Evet.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Çıkalım ya buradan. Oğlum öyle dümdüz gelinir mi lan?
İlginç.
Neyse. Okey, Lich Bane bitiyor. Aslında şu wave'i de alırsam daha iyi olacak.
Sabırsızlanıyorum.
Aynen öyle. Evet, kötü duruyor bayağı. Yeni gelecek Prestige. Ben de beğenmedim yani pek. Bu ikisini aynı anda almak mantıklı mı acaba ya? Sanki değil değil mi? Shadow Flame lazım çünkü.
Seçimimi yaptım. Neden? Yapıyorum.
Oğlum nereye gittin ya? <laughs> Yani ya nasıl bir habersin ya? Ona geleceğini o kadar iyi biliyorum ki.
Bunu sevdim. Oyunun kurallarını bozma.
Allah Allah. Yani ne dilendin amına koyayım ya öyle. Yani gerçekten çok cringe.
Dostlarımı yapınca düşmanlarımı da.
Ama öyle amına koyayım artık da. Allah Allah. Abi hepsi bir can kaçıp kaçıp duruyor ya. Şimdi attığı base'e bak. Attım T P hadi. Ölmedim mi? Öl lan. Abi ölmedi de. Lan Yıldırım'a da ölmedi. Aldığı itemlere bak adamların. Neyse G G.
Sadece aptallar tereddüt eder.
G G aşkım, G G yaz. Allah Allah. Öğrendi gerçekten, öğrendi. LoL'ü bitirdi. Aa, elmas dört oldum. Haydi hayırlı olsun. Kaç puandım ki hiç hatırlamıyorum da. Aa dur. Sana özel mağaza var. Hadi bakalım. Oğlum böyle bir böyle bir Yasuo kostümü mü var? Bu ne lan, mukadder Yasuo. Yok aşkım, yok sana demedim. Bölge dövmeli yöne. Abo. Oo. Var ki zaten bu diğer hesapta var. Hakem kata. yüzde yirmi indirim yapmışlar bir daha. Git yüzde altmış yüzde yetmiş indirim yap bari ya.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.